üç Kasım bin dokuz yüz elli yedi dünya tarihinin dönüm noktalarından biriydi. Sovyetler Birliği uzaya ilk canlıyı gönderen millet olarak tarihe geçti. O canlı bir sokak köpeği olan Layka'ydı. Bu tarihi görev tüm dünyanın dikkatini uzaya çekerken aynı zamanda büyük bir etik tartışmanın da fitilini ateşlemişti. Layka'nın uzaya fırlatılması bir taraftan insanlı uzay yolculuklarına giden yolun açılmasına yardımcı olurken, diğer taraftan o anın ardında bıraktığı acı ve vicdan azabını da beraberinde getirdi. İşte o büyük deneyin bilinmeyenleri ve ardından gelen tartışmaların arka planı.
Laika, Sovyetler Birliği'nin Sputnik iki uzay aracına yerleştirilen ilk canlıydı. Ancak bu tarihi anın çok fazla kutlama barındırmadığını söylemek gerek. Köpek o gün başlamak üzere olan yörünge yolculuğunda tasarımındaki eksiklikler nedeniyle geri dönme şansı olmadan gönderildi. Sovyet bilim insanları uzayda insan yaşamını test etmek için önce bir hayvan göndermeyi gerekli görmüşlerdi. Ancak ne Layka'nın hayatta kalma şansı vardı ne de o günün teknolojisi uzay aracının geri dönmesini mümkün kılıyordu. Fırlatmadan kısa süre sonra Layka'nın ölümüne neden olan aşırı ısınma ve oksijen yetersizliği gibi sorunlar ortaya çıktı. Birçok yıllık tartışmanın ardından iki bin iki yılında yapılan açıklamalarda köpeğin ölümünün nedeni olarak aşırı sıcaklıklar ve yetersiz ısı kontrol sistemi belirtildi. Bilim insanlarının Layka'nın fırlatıldığında yaşaması zaten beklenmiyordu. Minvalde açıklamaları bu trajedinin bir anlamda planlı olduğu izlenimini güçlendirdi. Laika sıradan bir sokak köpeğiydi. Her gün Moskova'nın sokaklarında yaşam mücadelesi veriyordu. Ancak Sovyet bilim insanları köpeklerin sokaklarda yaşamaya alışkın oldukları ve zor koşullara dayanıklı oldukları için onları uzaya göndermeyi tercih etmişti. Laika eğitim sürecinde iki köpekle eğitim aldı ancak aralarında en yetenekli olanı o olarak seçildi ve uzaya gönderilmesine karar verildi. Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yaşanan uzay yarışı bu tarihi görevin arka planında önemli bir yer tutuyordu. bin dokuz yüz elli yedide uzaya gönderilen ilk yapay uydu Sputnik bir Sovyetler Birliği'nin büyük bir zaferi olarak kabul edildi ve bu zaferin ardında bir insanlı uçuş hedefi vardı. Layka'nın uzaya gönderilmesi aslında bu hedefe giden ilk adımdı. Ancak köpeğin sağlığı ve yaşamı bu yarışın sadece birer aracıydı. Laika uzaya gitmeden önce gerçekten zorlu bir eğitim sürecinden geçti. Onu küçük kafeslerde tutarak roketin kalkışını simüle ettiler. O kadar sıkıntılı bir süreçti ki köpeklerin çoğu sağlık sorunları yaşamış. Laika ise diğer iki köpeğe kıyasla daha dayanıklı ve güçlüydü. Bu yüzden sonunda onun uzaya gitmesine karar verildi. Ama tabii o zamanlar hayvanlara yapılan bu tür testler etrafında pek fazla etik tartışması yaratmamıştı. Bugün baktığımızda ise Layka'nın hikayesi hayvan hakları konusunda hala büyük bir vicdan sorgulamasına yol açıyor.
Sputnik iki zaten çok aceleye getirilmiş bir proje olduğu için uzay aracı da pek kusursuz değildi. Laika roketin içinde büyük bir ısı kontrol sorunu yaşadı. Aracın dışındaki sıcaklıklar dondurucu soğuk olmasına rağmen içeriye giren sıcak hava roketin içini adeta bir fırına çevirdi. Fırlatmanın sadece birkaç saat sonrasında Laika'nın kalbi dayanamayıp durdu. Ama bu süreç aslında bir anlamda insanlı uzay yolculukları için ilk verilerin toplandığı anıydı. Bugün Laika, tarihin en ilginç ve bir o kadar da hüzünlü kahramanlarından biri olarak anılıyor. Bir köpek uzaya giden ilk canlı olarak insanlı uzay yolculuklarına giden yolu açtı. Laika'nın ölümünden sonra onun için bir anıt yapıldı, anısını yaşatmak adına birçok proje düzenlendi. O tarihe sadece bir uzay yolcusu olarak değil, aynı zamanda hayvan deneylerinin etik sınırlarını sorgulatan bir figür olarak da geçti. Düşüncelerini yorumlara belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.